Düşme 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 lütfen düşme.
Tamam. Çık lan şuraya.
Çek anne. Ya.
Anladım abi.
Oha.
Orası.
A!
Kim nereye kırıyor lan? <laughs> Birisi daha.
A!
Ben buldum ne olacağını bu arada. A dediğin şeyi ben anladım.
Çok iyi,
Ne anladın abi? <laughs>
Anladım.
çok iyi, çok çok iyi.
Anladım.
Sikeceğim artık oyun gibi.
Oradaki şeye giriyorsun işte. Abi Allah belanı versin.
Berat ne yapıyorsun Berat?
Balıklardan göremiyorum ki.
Tamam biz girdik.
Hayır. Ah çok iyi. Çok iyi. Ha! Aa. Ah! Abi burası ne kadar güzel.
Bana bak daha gelmedi.
Lan gir artık. Allah kahretsin ya.
Berat.
Berat ne yapıyorsun Berat?
Berat ne yapıyor?
Ne vuracaksın Berat?
İtme itme. Orospu çocuğu!
Berat hala burada mısın sen? Oha tek de alacak lan. <laughs> Oğlum çok iyiydi.
Kim?
Berat direkt girmeye çalışma. İki seferde gir. Berat direkt girmeye çalışma. Şimdi gir.
Yavaş yürü yavaş yürü.
Heh tamam okey. <laughs>
Ay.
Biz Laz'la aynıyız ya.
Ay, çok